Herkese selam arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Postaları şöyle uçuruyoruz. Bir çekim yapayım dedim. Hava bugün çok güzel. Bu tarafta postalar uçuyor. Burada da Miraç'ın yanına doğru bir gidelim. Hani posta kuşu bildiğiniz gibi böyle düz uçuyor zaten arkadaşlar. Gidelim Miraç'ı kafaya alalım da biraz bize kuş kaldırsın. Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi de.
Bu da Miraç.
<laughs>
Şimdi kuş var mı Miraç?
Abi geç kaldım ya. Vallahi.
Uçurdun mu sen?
Ha. 1,5 saat önce.
Lan ben geçtim buradan, yoktun. Aşağıdaydım ben de.
Aşağıda nerede?
Aşağıdaydım.
Vallahi.
Ha.
Kolay uçurdum. Başka bulutlarda izlemedim mi orada? Yukarıdaydım.
Geçerken seni görmem lazımdı ya.
Şurada oturuyordum. Kuş yoktu o zaman. Kuş havadaydı, ben şurada oturuyordum. Kuşları içeri koymuştum.
Oradan geçtim, seni görmedim mi ben?
Ha, nefes yok. Şurada oturuyordum ben. Saat 11. Saat kaç? Saat 12 falandı ben geldiğimde. 12'de ben geldim.
Aa, senden yo ben kuşları eve geldim kahvaltı yapmaya, sen gelmişsin.
Ben biliyorum yeni getirdiğim zaman şey gitti ya. Çatıya gitti oradan gelir mi gelmez mi?
Nereye gitti ki Miraç?
Sarı bina var ya abi, bak şurada duruyor. Kuşlar dışarı çıkarttı. Rüzgar kaldı.
Şöyle.
Şeyden getirdim. Onun damızlık kümesim var ya abi.
Aa.
Oradan dün getirdim ya işte. Buradaydı. Kuşlar çıkıyordu. O ibneyi ben çıkartmıyordum. Bir anda çıktı buraya o da. Kalktı zaten. İndi indi. Şuraya indi de süremedim şuraya.
Evet.
Bir daha kalktı.
Miraç sen o ön tepe mavileri ne yaptın? Murat'a mı verdin?
Baba anne bende abi. Baba bu. Şu ayna kuyruk. Anne de diğer tarafta. Abi baba bu. Bu ayna kuyruk baba.
Ön tepe geldi yani onlardan ha.
Hmm. Evet.
İkisini de bana gönderdim ya. Çok gönderdim ki ben Murat'a ama. Murat buraya geldi ya. Bir 15 tane kuş verdim ona. Burada şeyin de var ya. Benim tek değil. Şu ön tepe var ya. Şu ön tepeler.
Ha.
Şu iki ön tepe. Şu ortadaki sarı ön tepe. Ondan sonra bir tane de içeride var. Bunlar dördü bizim Kerem abi kuşları. O da götürecek zaten yakında. Bir haftadır dışarı çıkmıyorlar ya.
Burada şey yok mu? Bir duş versen kuşlara.
Vereceğim. Bir çiftim var içeride yumurtlayacak da çıkartmıyorum abi ya. Şu kümesi de temizleyeceğim birazdan. Malzeme getireceğim.
Murat şu dumanlı kimin? Ayağında boncuk olan.
Benim kendi dumanım abi. Uçuruyordum ya burada tek başına. Beğeniyordun ya.
Çok güzel kuş lan.
Şerefsizlikten çıkartamıyorum ki abi. Kuyruğuna asılıyor. Baksana. O öyle. Bu böyle. Yani bunlar yatık. Ben kendi damızlıklarım. Şuna kanat vereceğim abi yazın. İzleriz bunu. Arap'ı. Arap'ı yazın izleriz. Kolayı da bir 10-15 güne izlersin bu arka tepe kulayı da. Arka tepe kulayı da 10-15 güne kadar izlersin. İzlersin. İzlersiniz. Daha bak 5 aydır da yatık ha kuşlar. O kuş 5 aydır makastaydı. 2 gündür nefes veriyorum.
Benim şeyim dumanlı.
Favorim.
Ha.
Benim favorim burada Kulayla Arap.
Arkadaşlar Uğur abi de geldi. Şimdi gidelim bir de onun kümesini çekelim.
Uçuracağım mı abi? Vallahi yok abi ya. Bunları alayım da uçur abi.
Hadi arkadaşlar görüşmek üzere. Şöyle. Vanlı Miraç.